Alime yapılan hizmet sana yeter. Abdüllatif Uyan abi anlatıyor. Mekki Efendi Hazretlerinin yanında müftülük katibi olarak iki sene çalışmakla şereflendim. Beni çok severdi. O zaman yirmi yaşlarında cahil bir gençtim. Üniversitede talebeydim. Onu çok seviyordum ama kıymetini bilemedim. Hiç ölmeyecek sanıyordum o zamanlar ama aniden vefat etti. Onun vefatı beni çok derinden yaraladı. Kendi babam vefat ettiğinde o kadar üzülmemiştim. Bütün neşem kaçtı. üç dört ay kadar yüzüm hiç gülmedi. Sanki yetim ve öksüz kalmıştım. üç ay kadar istisnasız her gün mezarını ziyaret ettim. Sonra müftülüğe geldim. O günlerde rüyada çok görürdüm kendisini. Bir defasında o bir yoldan gidiyordu, ben de peşinden. Ama yerde yuvarlanarak ona yetişmeye çalışıyordum. Dönüp gördü halimi, yanıma geldi, eğilip tuttu elimden ve kaldırdı ayağa. Birlikte yürümeye başladık. Uyandım. Hemen inşallah ahirette elimden tutacak diye tabir ettim kendi kendime. Yine bir gece <clears throat> rüyada gördüm kendisini. Bir caminin şadırvanında abdest alıyor. Yaklaştım. Efendim, ahirette bana şefaat edecek misiniz diye sordum. Başını kaldırdı. Edeceğim, edeceğim buyurdu. Sevinçle uyandım. O mübarek zata hizmet etmekle, duasını almakla şereflendim elhamdülillah. O günlerde ilim ve irfan sahibi bir zatın evine gitmiştim. Beni görünce, Abdüllatif kardeşim, senin Mekki abiye yaptığın hizmet sana dünyada yeter, ahirette de yeter buyurdu. Çok sevindim. Bunu şükranı nimet olarak arz ediyorum. Aslında bu nimete layık değilim dedi efendim. Fi emanillah.